Videoya başlamadan önce, açıklamalarda önerdiğimiz, %100 güvenilir kasino sitelerine üye olarak, yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Rin Casino'dan herkese merhaba abi. 40 dakikadır bir el oynamadım, masayı izliyorum. Artık videoyu şimdi başlatma vakti. 31 bekliyorum. Yani çok güveniyorum 31'e. Bir de şöyle 2'den alacağım bir ufak bizi, yani biraz daha güvence olması açısından bütün parayı 31 tarafına gömmeyeceğim. Ama 31 bekliyorum. 40 dakika bir tane spin oynamadan bu masayı izledim. Çünkü neden arkadaşlar? 5000 lira ana kasa yüklemem vardı. 27.000 TL'ye ulaştırdım. 20.000 çekimini verdim. 7.000 lirayla devam edeceğim. Bu arada 22'ye yaktı. 31'den de iyi olur. 22. Hadi bakalım. Anlatacağım kasanın hikayesini. Şu spin bir çok önemli. Vur geriye. 31 be. Direkt tek anasını satayım. Direkt ya. Boşa izlemedim ya. Boşa izlemiyorum. Boşa vaktimi harcamıyorum. Yani arkadaşlar size tavsiyem böyle rastgele oynamayın. Girdim masaya hemen ilk spin hemen yapış kasaya gir, böyle bir mantık yok. Ben bu kasayı neden girdim? Hem karım yani paramı çekmişim zaten. Karımı almışım. Bu para giderse gider ki zaten genelde para çektikten sonra içeride bıraktığınız para genelde kayıp olur arkadaşlar. Bu yüzden bunu önlemek için 40 dakikaya yakın, bakın saat 03.57. Yani 40 dakikaya yakın ben çeyrek geçe falan başladım. Masayı Lightning'de oturdum, böyle ders çalışır gibi izliyorum. Şimdi 30 bölgesine oynadık. Ve yani 31 bekliyordum. 31'e en güvendiğim el girdim ve direkt üstüne yapıştı yani. Yürür müsün? Yürümedin. Sıkıntı yok. Direkt üstüne yapıştı. Direkt aldık parayı. Şu anda zaten 20.000 TL çekim vermiştim. Şu anda 40.000 yaptık. Ama ben devam edeceğim. Çünkü ben yani arkadaşlar kumar bu. Birazcık doyumsuzuz yani maalesef. Hepimiz böyleyiz. Şu anda 31 bir sonrası abi şöyle Vozen'ı sol tarafından yukarı doğru alalım 6'ya kadar. Hadi bakalım. 5000 liralık bir bahis yaptık. Alalım buradan da. Buradan da alalım. Güzel olur. Arkadaşlar bu arada iki video sonra falan duyuracağım. Bir çekiliş yapacağız. Yine çekilişimize sponsor olan bir site var. Onu da o videoda açıklayacağım size. 10 kişiye 100'er TL yine güzel bir para dağıtılacak. Güzel bir çekiliş yapılacak. Ondan da hadi dur oralarda. Dur daha gitme be. 27, bir tek 27'de yokuz orada. Son sayımız ya. Son sayımız ya. Neyse. Abi 1.27'den sonra şöyle 9-18 7 atabilir. Yani kırmızı sayılar aslında şu an daha ağırlıklı beklediğim sayılar. Bir de sol taraftan şöyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yani bu kadar yüklenmek aslında istemiyordum ama double yaptıktan sonra da elim gitmedi ya. Hadi lütfen üzme beni. Bu bahis çok önemli. Bu bahis gelmezse buradan yani bu sinirle verebilirim. İnşallah gelir diyorum. İnşallah. Hadi. Hadi sustum izliyorum şu anda. Sustum izliyorum.
Dur oralarda. Oh, 9 son sayımdı ya. Vallahi 31'e girse yandık abi. 31'e girse yakuz. Ama neyse çok şükür 50.000 TL ulaştık şu anda. 1.29 aslında çok da güzel attı. Yani şu anda gayet güzel gidiyor abi. Şu an beklediğim sayı 36. Çünkü bir daha bakayım. 1 sever 27 9, cidden şu anda bana bütün sayılar 36 çağrıştırıyor. Şuradan 36'dan aldım. Bir de <coughs> 21'den ikili komşu aldım arkadaşlar. Kusura bakmayın, birazcık boğazımda sıkıntı var. En son ne diyordum? Bir çekilişimiz var. Çekilişi duyuracağım. Yapmanız gereken çok basit. Yorum kısmına koyacağım zaten çekilişe sponsor olan siteyi. Oradan üye olup kullanıcı adınızı yoruma yazmanız yeterli olacak. Bu video değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. İki video sonra onu ayrıca duyuracağım. Hadi bakalım 36 21. 36 36 direkt bu kadar tek. Direkt direkt tek. Keşke daha çok bassaydım diyorum. Çünkü çok fena kokmuş gerçekten. 1, 27, 9 hepsi 36'yı yani aşık olan sayılar. Keşke biraz daha fazla bassaydım. Ama sıkıntı yok, kumar bu. Aldığımızda sevineceğiz. Daha fazla bassaydık diye üzülmeye gerek yok. Şimdi abi şöyle 34'ten alalım. Bir de 12'den alalım. 11'den alalım. Yine masada bir bahsimiz var. Hadi şans bizimle olsun. Gelirse de gelmezse de bitireceğim. Çok güzel bir miktar ulaştık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Bu parayı da çekim yapacağım site aşağıda benim önerdiğim siteler arasında. Onu da size yorum kısmında ve açıklama kısmında önerdiğim siteler kısmında belirteceğim. Oradan rahatlıkla üye olup yatırım çekim yapabilirsiniz diyeyim. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Taktik videosu geliyor çok yakında sizlerle. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Güvenilir kasino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde, en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. %100 garantili siteler için, detaylar açıklamalarda.